Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolektife yönelik kaderinizde o kişi var mı ona bakıyor olacağız. Katina destesi kullanacağım yine. Bireysel danışmanlıklarımda kullandığım gibi. Zamansız zamana niyet ettiğim bir açılımdır. Kolektife yöneliktir. Uyumlandığınız her şeyi alabilirsiniz. Sadece takipçilerime ve etkileşim veren kişilere niyet ediyorum. Güzel bir açılım olmasına niyet ettim. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zamanınızdan bahsediyor olacağım. Kaderinizde bu kişi var mı ona bakacağız. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ilk önce kişinin düşüncelerinden başlayacağız. Yani geçmiş dönem düşünceleri, şimdiki zaman düşünceleri ve gelecek zaman düşünceleri olarak. Şimdi geçmiş zaman düşüncelerinden başlamak isterim. Şimdi öncelikle burada baktığımız zaman seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Gerçekten çok pişmanım diyor baktığımız zaman. Aslında baktığımızda bu kişi boşanmış bir kişi olabilir ya da ciddi ilişkisi bitmiş, evlilik yolundaki bir ilişkisi bitmiş olabilir. Ee, gerçekten de her şeyin sonu geliyor dediği bir noktada aslında kendisi. Yani burada bir ciddiyetin bitmesinden bahsediyoruz aslında. Sizinle ilk tanıştığı zamanlar böyle bir durumu olmuş olabilir. Bir evliliği, ciddi bir ilişkisi bitmiş olabilir. Ve o sorunlarıyla yüzleşip atlatmış aslında baktığımız zaman. Yani o cesarete sahip çıkmış ve sonra sizinle tanışmış. Ama sizinle tanıştığı zaman çok adapte olamamış olabilir hayatına. Çünkü gerçekten problemleri varmış. Fakat siz onun gözünde çok böyle değerli, kıymetli biriymişsiniz baktığımız zaman. Yani sizi bolluk bereketi yüksek birisi olarak görmüş. Enerjinizden çok etkilenmiş diyebiliriz. Peki şimdiki zaman düşüncelerine baktığımız zaman ise düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu yeniye kapı açmama engel oluyor diyor aslında. Şimdi geçmişteki bazı yaşadığı sıkıntıları atlatamamış olabilir. Geçmişten getirdiği üzüntülü durumların hala devam ettiğini görebiliriz burada. Hala daha aslında geçmişteki bazı durumlara üzülüyormuş. Ama yine de diyor ki sen, ben ne kadar geçmişime üzülsem de sen benim için bir kapısın aslında. Yani sen bana mutluluğu getiren bir kapısın ve ben aslında çok mutluyum ve seni gerçekten hayatımın baş tacı yapmak istiyorum baktığımız zaman. Yani burada Tılsım Ası ve Azize gerçekten bize sizin çok değerli ve kıymetli olduğunuzu ve size gerçekten güzel bir adımla, hatta evlilik teklifi gibi bir adımla gelmek istediğinin düşüncesini vurgular baktığımız zaman. Peki gelecek düşüncesinde ne var dediğimizde, şimdi öncelikle diyor ki ben seni kaybetmek istemiyorum. Çünkü gerçekten sen bir insanın hayatında olması gereken birisin. Yani etrafına ışık saçıyorsun. Sende bir şey var. Yani sana kitlenip kalıyorum. Sağlık var, mutluluk var, güzellik var. Aşk açısından bakmam gerekirse de bence biz ilişkimizi sağlam temelli ve sorunsuz bir şekilde yürütebiliriz. Ben bundan aslında çok eminim diyor. Uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum diyecek ilerleyen zamanlarda. Şimdi burayı biraz açmak istiyorum. Neden böyle bir şey söylüyor? Neden sen uykusuz geceler geçiriyorsun ve çok mutsuzsun? Çünkü gerçekten sıkıntıda olduğu bir dönemde belki size yetemediğini düşünüyor olabilir. Size ne yapsa da aslında yetemediğini, bir şeyleri düzeltemediğini düşünüyor olabilir. Ee, ama çok fazla gerçekten iyi niyetli olduğunu ve size gelmek istediğini görüyorum burada. İnanılmaz bir iyi niyeti var. Yani bu kişiyle ilgili kötü bir şey düşünmeyin derim ben. Şimdi gündemine geçeceğiz. Yine gündemini şimdiki zaman, gelecek zaman ve geçmiş zaman olarak yorumlayacağım. İlk önce geçmiş zamandan başlayalım. Şimdi geçmiş zamanda dediğim gibi sıkıntıları vardı. Zaten seni aldatmıyorum ve aldatmadım diyor. Geçmiş zamanda sizden başka herhangi birisiyle bir ilişki içerisinde değilmiş. Ee, sadece hayatının kontrolünü eline almak istemiş ve doğru adımlar atmak istemiş baktığımız zaman. Kişi geçmişte yaşadığı durumlardan kaynaklı artık daha temkinli davranıyor diyebiliriz hayatında. Peki şimdiki zamana baktığımızda siz bu kişiyle ilgili güven problemleri mi yaşadınız? Yani güvenmiyor musunuz ona? Ee, bunu bir kontrol edin bakalım. Hatta güvenmeyenler varsa yorumlara yazabilir neden böyle olduğuyla ilgili. Kişi aslında diyor ki sen bana güvenmiyorsun ama ben bütün sıkıntılarıma son verdim. Bütün mücadelelerime son verdim. Seninle olmak için uğraşıyorum. Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor diyor aynı zamanda. Kişi gerçekten sizi hiçbir şekilde kaybetmek istemiyor ve sizinle bir yola girmek istiyor aslında baktığımız zaman. Şimdi ilerleyen zamanlarda aranızda bir tartışma olabilir. Özellikle alma verme dengesi üzerine. Alma verme dengesi dediğimiz şey şudur. İki tarafın karakterlerinin çarpışması. Yani İki tarafın birbirine uyamaması olabilir ama bu iki tarafın çabasıyla düzeltilebilecek bir sorundan bahsederiz aslında burada. Ve kişi bununla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilir. Yani hayatında bazı durumları kaybedebilir, işle ilgili sıkıntılar yaşayabilir, e, haksızlığa uğrayabilir. Bu yüzden de aranızda sıkıntılar olabilir. Ama ben bunun çok büyük bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Çünkü kişiden ilerleyen zamanlarda gerçekten bir teklif alabilirsiniz. Yani ve bunun maddi değeri yüksek bir teklif olarak nitelendiriyorum ben. Hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak istiyorum diyor. Ve her şeye sıfırdan başlarken sizi aslında yakınında görmek istiyor. Şimdi en önemli kısım duygulara geçiyorum. Bakalım burada neler olacak. Şimdi bu kişiyle ilk tanıştığınız zamanlarda belki onu etkilemek için uğraşmış olabilirsiniz. Belki hayatınızda belli bir noktaya getirmek için çabalamış olabilirsiniz. Kişi kendisini çok fazla size açmamış olabilir. Ee, ama o zamanlar bazı durumlar için cesareti yoktu. Fakat şu an o durumda değil. Yani o pozisyonda değil. Bunu söyleyebilirim. Şimdiki zamana baktığımdaysa da E, aranıza üçüncü kişiler girmiş olabilir bazı kişilerle ilgili ama bu e, daha çok aslında bir aile, bir anne figürü ya da aileden birini temsil eder. Arkadaş çevresinden üçüncü bir kişiyi temsil eder. E, kişi birilerinden çok etkileniyor. Özellikle üçüncü kişilerden çok etkilendiğini söylemek mümkün. Yani üçüncü kişileri çok dinliyor. O yüzden kendini sıkışmış hissediyor. Ben bunu daha çok şöyle yorumluyorum. Yeni bir şeylere başlamak için çok erken değil mi sence diyenler var bu kişiyle ilgili. O yüzden üçüncü kişilerle olan durumunu biraz sınırlaması gerektiğini söyleyebilirim. Yani bu gündem yakın zamanda ortaya çıkabilir bu arada. Ve gelecek zamanda size kesinlikle sizi kaybetmek istemediğini, seninle uyuyup uyanmak istiyorum, güne seninle başlamak istiyorum ve günü seninle tamamlamak istiyorum diyeceğini görüyoruz. Yani kesinlikle ben burada kötü bir enerji, olumsuz bir enerji almadım. Bu kişi sizinle tamamlanmak, sizinle birleşmek, sizinle sağlam adımlarla ilerlemek istiyor. Geçmişinde sıkıntılar olmuş olabilir ama gerçekten buna hiç takılmayın. Ben bu kişinin olumlu yönde etkisi olacağını düşünüyorum. En azından ikinizin de hayatına iyi geleceğini düşünmek istiyorum diyebilirim. Bu kişiye bir şans verebilirsiniz. Çünkü aranızda gerçekten kadersel bir bağ olduğunu ve kaderinizden bir insan olduğunu söylemek mümkün. Zaten tanışma şekliniz, ilerleyiş şekli ve kişinin gerçekten iyi niyetli olması ve size gerçekten değer vermesi bunu da gösteriyor aslında. Ben tabii yine meleklerimizden mesajlar alacağım sizler için. O yüzden şu an buradaki kartlarımı topluyorum. Bakalım meleklerimiz de kaderiniz olduğunu doğrulayacak mı? Bize ne mesajlar verecek? Onlara bakmak istiyorum.
Evet, meleklerden mesajımızı çekiyoruz sizler için. Ben olası geleceğiniz ve meleklerden mesajınız için üç tane kartımı seçtim ve sizler için şimdi yorumlayacağım. Şimdi öncelikle bu kişiyle beraber olduğunuz zaman bir iş için, bir başka bir meseleler için farklı bir yere göç etme, taşınma, e, olduğunuz yerden uzaklaşma gibi durumlar yaşayabilirsiniz. E, baktığımız zaman aslında siz bu kişiyle bir sınav atlattınız. Yani hayatınızın bir kısmını bu kişiyle atlattınız. Yeni bir seviyeye geçeceksiniz. Tünelin sonundaki ışık göründü. Rahat bir nefes alın, yeni planlar yapın. Ee, yani burada baktığımız zaman bu kişiyle gerçekten bir taşınma gerçekleştirmek, farklı bir ülkeye göç etmek, farklı bir şehre göç etmek gibi gündemleriniz de olabilir. Ben sizin bağlantınızın hala devam edeceğine, olası gelecekte de kadersel bağınızın devam edeceğini, hatta birlikte hayatınızı şekillendireceğinizi söylemek mümkün. Çünkü buradaki melek mesajları bize aslında bakın bir sonraki projeye geçme zamanı, taşınma veya seyahat, ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz, deneyimlerden yararlanma zamanı olduğunu söylüyor. Yani siz bu ilişkiyle birlikte aslında belli bir deneyim elde ediyorsunuz. Bu deneyimin sonucunda da bu kişiyle farklı bir başlangıca, farklı bir yola adım atıyorsunuz aslında. Burada melekleriniz de bu kişinin sizin kaderiniz olduğunu doğruluyor aslında. Şunu söylemek istiyorum. Benim görüp hissettiklerim bu kadar, bu şekilde. Benim videolarımı beğeniyorsanız, daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve yorum yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.